Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fındıklı kek yapacağız. Enfes bir lezzeti var, bol fındıklı, içi yumuşacık ve çikolatalı olacak. Tabii e, çikolatayı eklemeyebilirsiniz ama gerçekten fındıkla birleştiğinde kek içinde muhteşem bir lezzet veriyor, bir yumuşaklık veriyor ve e, bir ıslaklık veriyor. O yüzden tercih etmenizi de e, tavsiye ederim. Şimdi e, kısadan hemen malzemelerimizi sayalım. Bu arada hepsi oda sıcaklığında olacak. Yumurtalar, tereyağı ve e, sütler de aynı şekilde oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim malzemelerimize. yüz elli gram tereyağı, yüz elli gram e, şeker. Burada iki çay kaşığı kadar vanilya özütü var. E, tekrar söylüyorum. Yoksa tabii ki vanilin şekeri kullanabilirsiniz ama onlar sanayi e, tipi üretildiği için tavsiye edilmiyor. Bir tane vanilya çubuğu alırsınız. Normal toz şekerin içine kullandığınız çubukları koyduğunuz zaman da çok güzel bir şekilde vanilin şekeri elde etmiş oluyorsunuz. Yani bir kere aldığınızla e, uzun süre vanilin şekerini o şekilde kullanabiliyorsunuz ve doğal yollarla elde etmiş oluyorsunuz. O şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Sizlere de zaten bundan seneler seneler önce e, sütlaç tarifimde göstermiştim. Ona da bir zahmet bakarsanız çok sevinirim. Nişastasız, suyla haşlanmayan çok güzel bir sütlaç tarifi verdim. Kıvamı muhteşem ve yüzde yüz tutma garantili, hiçbir şekilde ek e, kıvam arttırıcı kullanmadan. Orada da göstermiştim, lafı fazla uzatmayayım. Söylemiştim, iki tat çay kaşığı kadar vanilin özütü. Burada yüz elli gram normal unumuz var ve bir paket kabartma tozu. Gelelim sıvı malzemelerimize. yüz elli gram sütümüz var. dört tane yumurta akı ve yumurta sarısı ayrı ayrı kullanacağız. elli gram bitter çikolata. Bitter çok güzel yakışıyor. Şekerle birleştiği zaman hem çok çok tatlı bir kekiniz olmuyor hem de bitter gerçekten çok güzel yakışıyor pastalara. Ee, sütlü çikolata da kullanabilirsiniz ama biteri kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel yakıştığı için. Burada da toplamda iki yüz gram olacak şekilde fındığımız var. Birini çok ince çektim. Böyle ince çekim fındığımız var. Biri de şu şekilde biraz daha e, kabaca çektiğim fındığımız var. İkisini aynı orantıda da çekebilirsiniz ama böyle olduğu zaman hani e, daha lezzetli oluyor. Araya böyle fındık parçaları geldiği zaman çok güzel oluyor. Şimdi ilk etapta e, yumurta akımızı çırpmayla başlayacağız. Evet, yumurta akımızı makinemizin içerisine ekledikten sonra çok az bir miktarda şöyle bir tutam kadar tuz ekliyorum. Yumurtanın içerisindeki molekülleri ortaya e, parçalasın diye ve kekimizin içerisindeki tatlıyı, yani şekeri daha güzel ortaya çıkartıyor. Hani biz zeytinyağlılarda e, içerisine bir tane kesme şeker atarız, tadı daha güzel olsun diye. Tatlılarda da tam tersi. Tuz koyduğumuz zaman tadını çok daha güzel bir şekilde ortaya çıkartıyor. Şimdi yumurta akını güzelce köpük köpük olana kadar çırpıyoruz.
Evet, bu kadar yeterli. İçerisinde şeker olmadığı için böyle bulut gibi olacak. Tam böyle bir beze, e, halini almayacak. Şu şekilde bildiğimiz bir bulut gibi olması gerekiyor. Bu yeterli. Şimdi bunu başka bir kaba alacağım. İlerleyen aşamalarda kullanmam için. Şöyle başka bir kaba aktarıyorum. Dediğim gibi tuz eklersiniz. Hem, e, keklerinizdeki, tatlılarınızdaki, e, şekeri daha güzel ortaya çıkarmış olursunuz. Hem de böyle yumurta akının içerisine tuz eklerseniz yumurta çok çok daha çabuk, e, çırpılacak hale geliyor. Çünkü dediğim gibi moleküller parçalanıyor tuz sayesinde. Şöyle başka bir kabın içerisine aldık. Şöyle kenara alıyorum. Hemen kabımı içine tekrar yerleştiriyorum. Temizlememe gerek yok. O yüzden zaten ilk etapta fazla bulaşık çıkmasın diye, e, yumurta aklarımızı çırptık. Onlar temiz bir kapta çırpılması gerekiyordu. Hiçbir şekilde şimdi geriye kalan malzemeler için temizlememiz gerekmiyor kabımızı. Evet, hemen devam ediyoruz. Yumuşamış tereyağımızı görüyorsunuz, bayağı yumuşak. Yumuşamış tereyağımızı hemen alalım. Şimdi içerisine şekerimizi ve vanilya özütünü de ekleyip güzelce beraber çırpacağız hepsini. Evet, çırpma telimizi çıkardık. Onunla artık işimiz kalmadı. Böyle ucu silikonlu olan <clears throat> kek, e, çırpma başlığını takıyoruz aparatını ve içerisine yumurta sarılarını da ilave edelim. Ve bu şekilde güzelce devam çırpalım. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle kıvamını göstereyim. Şekerlerin tam erimesine gerek yok. Şu şekilde tamamen birbirine özleştikten sonra bırakıyoruz çırpmayı. Şimdi içerisine fındığımızı, şöyle iri çekim fındığımızı da ekleyelim. Ve çırparken azar azar da sütümüzü ekleyeceğiz. Yani yüz elli milim olan sütümüzün tamamını azar azar ekleyeceğiz. Çikolatamızı unutmayalım, bunu da ekliyorum. Ve şimdi içerisine eleyerek unumuzu ekleyelim. Topaklanma oluşmasın diye şöyle.
Evet, bu kadar yeterli. Bütün malzemeler karıştı. Un girdikten sonra fazla çırpmıyoruz. İçerisindeki gluteni salgılamasın. Böyle yapışkan bir kıvamı oluşmasın diye. Şimdi azar azar elinizle de yapabilirsiniz. Yumurta akını bu şekilde ekleyeceğim ben. Şöyle azar azar ekliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Tamamen çırpmadık. Dediğim gibi un girdikten sonra çok fazla hem yüksek hem de çok uzun süre çırpmıyoruz. Yumurta akı da aynı şekilde keza. Onları da çırpmıyoruz çünkü e, içerisindeki hava kabarcıkları yok olmasın diye. Şimdi bu böyle bitti. Geriye kalanını el yordamıyla içerisine yedireceğiz. Evet, şimdi içerisinde çok az bir miktarda yumurta akımız kaldı. Onu da şöyle ters düz yapacak şekilde karıştıralım. Tamamdır. Şimdi fırın kabımızı hazırlayacağız. Şöyle bir kek kalıbım var. Normalde gerek yok. Ee, bu teflon olduğu için, teflon kaplama olduğu için hiçbir şekilde gerek yok aslında. Ama gösterme amaçlı yapmak istiyorum. Şimdi bunun içerisine çok az bir miktar tereyağı aldım. Şöyle tabanına, her yerine gelecek şekilde böyle her yerine yağladıktan sonra içerisine çok az bir miktar un alıyorum. Ve her yerine değdiriyorum. Bu arada fırınımı yüz yetmiş derece alt üst ayarını ayarladım. Önceden ısınması için. Biz bu işlemi yaparken fırınımız önceden ısınacak. Evet. Şimdi kekimizi kabımızın içerisine alabiliriz. Ve şöyle kenarlarını hafif düzleştirelim. Her yere orantılı bir şekilde dağıtalım. Ve bu şekilde önceden ısıtılmış alt üst ayarındaki yüz yetmiş derecelik fırınımıza veriyoruz. Ve, e, bir saatten kısa bir sürede pişmiyor. Ama ben size, e, tekrardan söyleyeceğim ne kadar bir zamana ihtiyacım olduğunu. Kürdan kontrolü yapıyoruz. Üstü hafif kurumaya başladığı zaman bunu hissediyoruz. İçi hala çiğ ama, e, üstü hafif kurumaya başladığı zaman üst tarafından bir çiz-, çizik atacağım ki orantısız bir şekilde yırtılma, yarılma olmasın diye. Sadece bu işlemi yapacağım ama bu da yaklaşık bir yirmi dakika sonra, yani fırına girdikten yirmi dakika sonra olacak bir işlem. Şimdi böyle fırına gönderiyorum. Evet, kekimiz, görüyor musunuz ne kadar yumuşak aslında. Ee, kekimiz tam bir saat fırında kaldı. İlk yirmi yirmi beş dakika sonra açtım ve ortasından bir kesik yaptım ki oradan buradan herhangi bir yerden patlak vermesin diye.
Ardından son yirmi dakika kala da üzerine alüminyum folyoyu sadece serdim. Yani böyle bağlamadım, sadece üzerine örttüm. Ve son yirmi dakikayı üstü yanmasın, sadece içi pişsin diye o şekilde yaptım. Toplamda bir saat kaldı fırında. Fırını kapattıktan sonra da beş on dakika kadar sıcaklığında dinlendirdim. Şimdi ters çevirip hemen dökeceğim. Kalıbın içerisinden ki o şekilde daha çabuk soğusun diye. Bu şekilde zaten çok kolay çıkıyor. Çok da yumuşak bir kek. Şöyle görüyor musunuz ne kadar yumuşak. Yumuşacık, böyle ellediğim zaman şuraları falan parçalanacak şekilde yumuşacık. Şimdi bunu böyle hal, e, şeye sarıp böyle temiz bir beze sarıp güzelce dinlendireceğim. Şu şekilde tamamen soğumasını bekleyeceğiz. Evet, kekimiz yaklaşık bir iki saat kadar soğumaya bırakıldı. Şimdi güzelce açıyorum. Hala gerçekten çok güzel. Görüyor musunuz ne kadar yumuşak? Soğuyan kekimi kesme tahtası üzerine aldım. Siz uzun bir tabağınız varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi, e, bu şekilde servis edebiliriz aslında. Üstüne pudra şekeri gezdirebiliriz. Çikolata gezdirebiliriz. Hiç fark etmez. Sade de bırakabiliriz. Biz çikolatalı sevdiğimiz için çok az bir miktarda, toplamda elli altmış gram edecek kadar yarı yarıya bitter ve beyaz çikolatayı erittim. Ee, sütlü çikolata biraz daha böyle tatlımsı olduğu için bu şekilde yaptım. Şimdi bunu gelişi güzel üstünü böyle gezdireceğim. Çok fazla da olmasını istemiyorum. Şöyle üzerine sadece gezdireceğim. Komple çikolata da kaplayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben, e, böyle pastaların üzerindeki çikolataların daha yumuşak bir kesim olmasını istiyorsam içerine genellikle Hindistan cevizi yağını kullanırım. Çünkü çok güzel bir aroması olduğu için hani sıvı yağ ya da, e, diğer yağları da tercih edebilirsiniz ama Hindistan cevizi yağı gerçekten, yani iki çay kaşığı kadar mesela attım şimdi buna ve çok güzel böyle bir aroması olduğu için çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da bu şekilde yaptım. Çikolata eritirken iki çay kaşığı kadar, e, Hindistan cevizi yağı kullandım. Komple de kaplayabilirsiniz dediğim gibi ama çok tatlı istemediğimiz için bu şekilde yaptık. Şimdi, e, hemen şöyle bir parça kesip sizlere de göstermek istiyorum. Çok güzel, yumuşacık, yumuşacık bir dokusu var. Şöyle çok çok daha güzel gözüküyor. Gerçekten yumuşacık bir yapısı var. Şimdi sizlere dokusunu da göstereceğim. Bir parça ben deneyeyim, size söyleyeyim.
Gerçekten yumuşacık, böyle kuru kuru değil. Gerçekten çok yumuşak bir kek. Gerçekten muhteşem olmuş. Hepinizden denemenizi tavsiye ederim. Çok tatlı bir kek de değil. Ee, hiçbir şekilde insanı baymıyor. Şeker oranını tabii ki kendi e, zevkinize göre, kendi damak tadınıza göre çıkartabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Ama yüz elli gram şeker gerçekten tam bir orantıda. Daha fazlası çok çok tatlı olurmuş. Dışarıdaki hafif bitter aromalı, yani sütlü beyaz çikolatayla karıştırdığımız için hafif bitter aromalı çikolata da çok güzel yakışmış. İçerisindeki fındıkların aromasını alıyorsunuz. Mesela buna e, tarçın, karanfil tarzı ya da acı badem aroması çok güzel yakışırdı gerçekten. O şekilde de değiştirebilirsiniz. Dilerseniz üzüm de ekleyebilirsiniz içerisine. Ben pastalarda pek üzümü e, sevmiyorum. Tabii ki sizinle ilerleyen zamanlarda o şekilde de tarifler paylaşacağım ama hani e, fazla tüketmeyi ben sevmiyorum üzüm pastalarda. O yüzden e, bu şekilde yaptım ama dediğim gibi siz dilerseniz içerisine üzüm koyabilirsiniz. Tarçın, karanfil, e, acı badem aroması. Hani çok az böyle arkadan gelebilecek bir aroma olacak şekilde çok güzel yakışacağına eminim. Evet, bugünkü tarifimiz de bu kadardı. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.